Sayın Başkan, bugün otuz dokuz sağlık mesleğinde atama bekleyen yedi yüz yetmiş bin sağlıkçıyı temsilen yurdumuzun farklı yerlerinden sağlık temsilcileri ziyaretimize gelmiştir. Sağlık hizmetleri ekip işidir ve ekibin içinde çok farklı tüm mesleklerin tüm mesleklere ihtiyaç vardır. otuz dokuz farklı sağlık mesleğinde atama bekleyen kişi sayısı yedi yüz yetmiş bindir. Bu çok yüksek bir sayıdır. Bu kişilerin genellikle tek başlarına mesleklerini yapma şansları yoktur. Beklentileri hep kamu kuruluşlarında çalışmaktadır, çalışmaktır. Bu nedenle YÖK insan gücü ihtiyacını ve planlamasını iyi yapmalıdır. Kaynaklarımızı doğru kullanmalıyız ve bu doğrultuda da kontenjanları ona göre belirlemelidir. Bu gençler okullarını bitirmiş ve K P S S sınavına girmiş, yüksek puan almış sağlıkçı gençlerdir. iki bin yirmi yılında K P S S'ye girmiş olan gençler puanlarının yanmamasını ve